Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Değerli hemşerilerim, pandemi döneminde ekonomik olarak en çok etkilenen sektörlerden birisi de yeme ve içme sektörü oldu. Her gün haberlerde esnafımızın zorlu günler yaşadığını takip ediyoruz. Bizler iyiliğe kapı aralarsak çare oluruz. Bir esnafımızla bin bereket oluruz. Gelin bu hafta sonu evde ailelerimiz ve sevdiklerimiz ile birlikte vakit geçirirken bir iyilik yapalım. Gelin dayanışma içinde olduğumuzda neleri başarabileceğimizi bir kez daha gösterelim. Bugünkü öğlen ve akşam yemeklerimizi imkanlar ölçüsünde semtimizde bulunan kafe ve lokantalardan sipariş verelim. Yemeğimizi afiyetle yerken her lokmamızda kafe ve lokanta işleten kardeşlerimize de destek olalım. Bu zorlu süreci dayanışma ile aşacak, güzel günlere birlik ve beraberlik içerisinde ulaşacağız.